Sakın söyleyeceklerimi yanlış anlama. İstersen biraz daha düşün. Belki başka bir çözüm buluruz ha?
Şşt, kapattık o konuyu artık.
Diyorum ki fabrikaya gelip bana yardım etsen. Tam da senin gibi birini arıyorduk.
Bak sen şu tesadüfe.
Sana jest olsun falan diye söylemiyorum. Pazarlama bölümünde deneyimli birine ihtiyacımız var. Ama bir türlü aramaya fırsat bulamamıştık. En iyisi benim yanımda duruyormuş aslında. Merak etme hayatım. Bu buraya kök salmak anlamına gelmiyor. Bana yardım edersin, sonrası kolay. Alırsın kafana göre birini, İstanbul'dan idare edersin ha? Ne dersin?
Fena bir teklife benzemiyor. Ama yine de izin ver biraz düşüneyim hayatım. Hı?
Tabii. Sakın kendini baskı altında hissetme. Kabul edersen mutlu olurum. Ama etmezsen de kırılmam.
Hadi biraz daha yemeğe inmezsek Sultan Hanım kıyameti koparacak.
<laughs> Doğru. Gel canım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Şöyle geç.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Otur canım.
Teşekkür ederim.
Şükür gelebildiniz. Ümidi kestik sizden, başladık biz.
İyi etmişsiniz.
Aslı kızım. Maşallah. Ayağın bayağı iyi oldu ha? Gezebildin bugün güzel güzel.
Ne oldu ki ayağına?
Hiç.
Çukura düşmüş ama Allah'tan ucuz atlatmış.
Ne çukuru? Niye benim haberim olmadı?
Anne, önemsiz bir şeydi.
Ama Seyhan vaktinde yetişti zaten. Hiç endişelenmeyin.
<clears throat>
Nasıl önemsiz bir şeydi? Nasıl düştün çukura kızım? İnsan bir haber vermez mi? Eh Nedim, aşk olsun.
Hayatım.
Anne, iyiyim ben. Sakarlığıma geldi işte.
Size anlatacaklarım var.
Ay, çocuk bayıldı.
Arabayı hazırlayın, arabayı.
Ambulans Yusuf.
Bizim kanlar uymazsa diye sağa sola haber gönderelim.
Ben hallederim abi.
Yusuf Bey?
Evet.
Yusuf Bey, sizin kanınız uydu, gelir misiniz?
Hadi Yusuf.
Buyurun.
Yaralı haliyle niye bize geldi abi? Ne diyecekti?
Asıl soru, onu bu hale kim getirdi?
Geçmiş olsun Nedim Bey.
Sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Size birkaç sorum olacak.
Tabii, buyurun.
Rüstem, ah beceriksiz Rüstem. Bizi düşürdüğün hale bak. Ah, ah Rüstem, ah.
Ne olacak şimdi Sultan? Kurtulursa anlatacak da az daha.
Sus! Sus, zaten yüreğime inecekti. Ver şu telefonu.
Al.
Ver. Kolla şu kapıyı, gelen olmasın.
Buyurun Sultan Hanım.
Rüstem! Ne halt ettin sen Rüstem? Oğlan evimi bastı. Tümden söndürecek misin sen benim ocağımı? Bitir şu işi bir an evvel. Bana bak. Eğer bu çocuk konuşursa seni de yakarım, anladın mı? Seni de yakarım.
Tamam, merak etmeyin Sultan Hanım. Bir yere kaçamaz bu zındık. Siz içinizi ferah tutun.
Bitir bu işi. Bitir diyorum. İçini rahat tutmuş. Laf. Ya kendine geldiyse Satı, ya kendine geldiyse mahvolurum.
Yavaş ol, yavaş. Kendine gelse duyardık. Yavaş.
Satı, ya uyandıysa Satı, ya vaktinde yetişemezse.
Sakin ol.
Öldüm demektir Satı.
Sakin ol.
Öldüm demektir.
Sakin ol.
Ay, bittim ben.
Sakin ol.
Ay bittim.
Ay Zinet!
Ay bittim.
Zinet! Kolonya yetiştir Zinet!
Bittim ben. Ay.
Kolonya!
Ay bittim.
Sultan,
Geldim Satı abla.
Ay.
Sultan kendine gel.
Ay bittim.
Sultan! Kendine gel.
Ay bittim.
Sultan!
Ay. Ay.
Tamam, bir şey yok. Ver, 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 ver.
Ay.
Mahvoldu kadın da. Oğlanı öyle kapıda görünce ben de oracığa yığılıvereceğim sandım.
Sultan, Sultan iyi misin?
İyiyim iyiyim, bırakın beni.
Kimse tanımaz bilmez. Dün gelmiş çocuk. Kim ne ister garipten? Buranın da çıktı çivisi.
Ne bildin buradan olduğunu? Vardı demek bulaşıklığı bir pisliği İstanbul'da. Onun için geldi herhalde.
Sen de kapını açtın aldın.
Ay Allah şifasını verir inşallah. Şuram acıdı öyle görünce yetimi.
Yürü işine bak sen be. Yürü. Çabuk. Hadi. Ay. Ay.
Nasıl bir yere düştük biz böyle? Bir de İstanbul'u tehlikeli bulurdun. Ben burada gördüğüm silahı hayatımda görmedim. Anahtarlık niyetine taşıyorlar sanki.
Nerede gördün sen silahı?
Bertu geldi bugün. Barışalım diye tutturdu.
O serseri burayı da mı bulmuş?
Tartışıyorduk. Seyhan geldi bu arada. Nereden çıktı anlamadım. Onu karga tulumba attı götürdü. Bertu aradı sonra. Silahla tehdit etmiş.
Seyhan.
Evet.
Silahla. Yalan söylemiştir canım senin dikkatini çekmek için.
Yok ya, ne yalanı? Ben gittim üstüne ne oluyorsun diye. Hiç oralı olmadı. Üstüne bir de teşekkür bekliyormuş beyefendi.
Ya Seyhan gibi bir çocuk niye silah taşısın ki?
Bilmiyorum. Söyledikleri kadar var. Burası başka bir dünya. Anlayacağımız da yok. Yağız'ı kim, neden öldürmek istesin ki? 2 gündür o da burada.
Sen nereden tanıyorsun o çocuğu?
Ya hani masada konuşuyorduk ya, kaza meselesi. Çukurdan o kurtardı beni. Kendi halinde bir çocuk. Hayır, hırsızla tartıştı desem evinde çalınacak eşyası yok. Neyin kavgasını etsin ki?
Her şey muallak kızım şu an. A çocuğu tanımıyoruz. Hırlı mı, hırsız mı? Kanlısı mı var, düşmanım var. Ne bileyim insanın aklına her şey geliyor.